Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Sinan ile Clash kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sinan. Evet arkadaşlar, bugün gizemli köy ve klanların üçüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. İlk olarak kare, yani taksim işareti L R Q iki L iki V, hepsinin büyük harf olmasına dikkat ediyoruz ve Fenerbahçe Spor Kulübü adlı bir klan çıkıyor. Şimdi bakıyoruz. Burada full T R, T R, T R, T R yazıyor arkadaşlar. elli kişinin kırk sekiz kişisi dolu. Kupa olarak da elli dört bin yedi yüz doksan dokuz toplam puanı var klanın arkadaşlar. Şöyle bir aşağılara iniyoruz. Bakın şimdi size kimi göstereceğim arkadaşlar. Daha inelim. Heh, kırk ikinci sırada arkadaşlar. M. Yozgatlı. Bu arkadaşlar Mehmet Yozgatlı. Bunun kim olduğunu bilmiyorsanız söyleyeyim arkadaşlar. Galatasaray'da kiralık oynadı, Fenerbahçe'de oynadı, Beşiktaş'ta oynadı, İstanbulspor'da oynadı. Evet, bu gerçek Mehmet Yozgatlı arkadaşlar. Hatta kendisi Facebook hesabında paylaşmıştı arkadaşlar. Belediye binasında on bire falan basmış. Şu duvarlar biraz düşük. Onun dışında her şey güzel. Mehmet abimize de buradan başarılar diliyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci klanımız tekrardan taksim işareti sekiz O G sekiz L sekiz V Sam Dolls adlı bir klan çıkıyor arkadaşlar. İkinci sırada Henry Mingdao adlı birisi var. Evet, bunu da ziyaret ediyoruz arkadaşlar. Bu adam benim tabirimce işsiz arkadaşlar. Clash of Clans'ı ilk çıktığı yıldan beri oynuyor kendisi arkadaşlar. Ve Clash of Clans yani sadece yılbaşında çıkan Noel ağaçları. Bakın bu Noel ağacı en son iki bin on üç yılında çıkmıştı arkadaşlar. Şu an zoom yapamıyorum, yakınlaştıramıyorum arkadaşlar. Bu, bu, bu Noel ağaçlarını zaten biliyoruz. Adam bu yılbaşında çıkan hiçbir şeyleri toplamamış. Ondan sonra e, neredeydi? Büyü fabrikasına baktığımızda da bir tane Noel büyüsü ve bu sınırlı süreliğine gelen buz büyücüsü adam da şey yapmamış, ordu kampında da duruyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de bu adamı gösterdim ve üçüncüye geçelim hemen. Evet arkadaşlar, ikinciye de baktık ve şimdi üçüncü klanımıza geçiyoruz arkadaşlar.
Taksim işareti sekiz U P L G L iki Y. The Ten adlı klan arkadaşlar. Klanda on kişi var. Bakın klanın şeyinde de The Ten Clan of Mystery diyor. Mystery gizemli demek. Klanın açıklamasında da gizemli yazıyor. Buradaki on kişinin hepsi beş level. Bu on kişinin bütün hepsinin köy düzeni aynı ve hepsinin bakın tüm zamanların en iyisi otuz. Teker teker bakacağız arkadaşlar. Tüm zamanların en iyisi otuz. Tüm zamanların en iyisi otuz. otuz. Bakın köy düzenleri de aynı arkadaşlar hepsinin. Hepsi yıkılmış. Şimdi evet. Evet arkadaşlar. Bakın Doritos. Buradan bakıyoruz. Adamın köy düzeni aynı. Hepsinin köy düzeni aynı. Hepsinin de tüm zamanların en iyisi otuz arkadaşlar. Arkadaşlar Gizemli Köy ve Klanlar adlı serinin üçüncü bölümünü de çektik arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. İyi günler.